Bozo bırak. Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Videoda köpeklerimizin nasıl kurt boğduğunu göstereceğiz. Hani ee, bir de diğer köpekler vardı yanlarında. Onları da sizlere çekeceğim. Şöyle şimdi bozoku bırakayım. Onu buraya koyuyorum. Çünkü diğer köpekleri falan boğuyor. Köpek bırakmıyor etrafta. Hayvanları bırakmaya gideceğim. Kaç gündür mala ben gitmiyorum. Hadi oğlum. Hadi. Aferin oğluma. Şimdi iki kardeşim tasma da göndermiş. Şunları takmadım. Gel bakalım Bozo. Hadi. Şşş, kalkın. <laughs> Hadi göreve oğlum, göreve. Ha, Bozo ile Bozok. Ee, ne dostlar, Bozo. Bozok. Bozo. Biliyorsunuz az geleyim Duman'ın yavrusu. Bozok. Ee, Erzincan Kangal T V Emre'nin yetiştirdiği, bizim Umut Yıldız'ın da bir ara o, o kendisindeydi. Onlar da biliyorsunuz, bizi izleyenler genelde aynı kişileri de izliyorlar. Ee, Umut Yıldız'dan İlker, İlker'e, İlker'den bana, aynen bu şekilde Emre kardeşimizin az geleyim. Bunlar kurdu nasıl boğduğunu zaten videoda göreceksiniz. Tabi diğer köpekler de var. Hadi, hadi. Bunlar şimdi kalkarlar, ben malı bırakayım. Bakın, bakın yüzüne falan her taraf yara bere içinde köpeğin. Ee, o diğer köpekleri de çekeceğim yani, bunlar tek değildi. Onlar sürdü, bunlar da boğdu beraber. Tek değillerdi. Hadi şöyle aşağı doğru gidelim, hayvanları bırakacağım. Ben kaç gündür işlerim olduğu için ee, hayvanlara gidemiyordum. Enişte gidiyordu. Ondan sonra birkaç bugün yarından sonra da ben gideceğim. Ondan sonra yine çobanlık videolarımız, çoban hayatı videolarımız sizlerle dağda bakın yine nelerle karşılaşacağız. Bu sefer yine ayılar olacak mı? Bakacağız, göreceğiz. Şöyle. Değil mi oğlum? Aferin, aferin. İnekleri falan bırakayım. Ee, aslında tek kurdu, büyük bir kurttu. Şimdi ben diyemem teke tek böyle oldu, şöyle oldu. Muhtar da çıkıyor. Hani bu şekilde oldu hep beraber. Hani ben teke tek olsaydı daha farklı düşünürdüm. Şimdi sonuçta bir kurt, kaç tane köpek.
Köpekler de hani istemeden olan şeyler bazen. Bazıları bize yorum yapacak. Yok böyle, yok şöyle. Ama bu doğada bir savaştır. Hani en son şey yaptılar. Yani onu hepsini koymayacağım. Kısa bir şey koyacağım sadece. En son kurdu parçaladılar. Büyük de bir kurt. Hani onu onu koymayacağım. O en son sahneleri koymayacağım. Sadece şey belli bir kısım, kısa bir sahne koyacağım. Değil mi? Şöyle hayvanlarımız burada. Bunlar bir de burada. Bunları bırakacağım. Ondan sonra biraz daha devam edeceğiz sizlerle. Heh. Arkadaşlar, kurdu boğan köpeklerin arasında bunlar da vardı. Bir ekip çalışması vardı bizim mezranın köpekleri. Yani yan tarafın. Benim köpekler bunlar kalabalık bir şekilde e, kurdu boğdular. Şöyle göstereyim size. Değil mi? Gel buraya, gel buraya. Gel kızım. <laughs> Zi. Bunlar da vardı. Ee, benim diğer köpeklerle ekip çalışması şeklinde yukarıda. Bu şekilde. Dur oğlum. Şöyle bakın. Bununla bunun aynısı değerli dostlar, görüyorsunuz. Bu da çok çobancı bir köpek. Hayvanlara çok iyi bakıyor. Bakın benim küçük yavruyla aynılar. Korkma kızım. Abilerin gelir bak. <laughs> Söyle de abilerim gelir. Bak, aynı cins. Gördünüz mü? Çakar da aynı alnındaki. Bakın gel oğlum. Bu çok hayvancı bir şey. Şöyle. Bu şekilde. Bunlar hepsi birlikte. Hey oğlum. Değil mi oğlum? Değil mi? Şöyle. Böyle bir ekip çalışmasıyla boğdular. Tek başına değillerdi. Değil mi? Dur. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım şöyle. Şöyle. Sakin. <laughs> Gerçekten. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ama işte sıkıntı olan orada öyle bir çalışma <laughs> yaptılar da bozuk bunları görünce saldırıyorlar. O anda unuttu. Bunu görürse burada para pincik eder valla. Bunlar ikisini de devirir. Hani o anda yukarıda derede olduğu için hedef uydu. Bir şey olmadı. Ama burada görürse parçalar. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Çok şey bir köpek, güzel bir köpek. Bakın kuyruk sarımı tipi gerçekten. Daha enik bu değerli dostlar. Bu da küçük daha.
<laughs> Aferin kızıma benim. Aferin. Ne oldu? Ne oldu? Şöyle. Bunları da sizlere göstereyim dedim. Diğer köpeklerle beraber güzel bir operasyon da şöyle sizlere yansıtalım dedim. Onlar geldi. Onlar da malda şu anda. Ha bakayım. Ne oldu kızıma? Ne oldu kızıma? Ne oldu? Bakın bu aynı. Çok davarcı malcı köpek bu değerli dostum. Malın içinde çıkmıyor. Geçen ee, dana koşmuş. Boynunda da zincir. Zincir tutmuş geri getirmişti bu. Yani sahibinin anlattığına göre. Hani gerçekten biz de görüyoruz. Hep malın içerisinde. Ama işte benim köpeklerden uzak tutuyorlar mecburen. Benimkiler yamyam gibi yavrular bile bunlara saldırıyorlar. O gün orada öyle birlikte bir operasyondu, karşı karşıya geldi tam iki şeyin arasında. O da güzel bir köpek. Şöyle sizlere gösterelim dedik. Arkadaşlar inekleri bıraktık. Dediğim gibi aşırı enişte gidecek birkaç gün daha. Ondan sonra ben tekrar gitmeye başlayacağım. Köy içinde işlerim var benim. Onlar bir şeye koştu gittiler şimdi. Hadi hadi kızım. Hadi. <laughs> Mardok. Bu da bizim Mardok. Hadi oğlum. Aferin. Aferin Dino. Dino da boy attı, biraz zayıfladı. Onlar köpekler aşağı bir şey koştu herhalde inşallah. Bir şey yoktur. Bu aralar şimdi yaz olduğu için çevre köylerde de insanlar gelmeye başladı. Köpekler olmaya başladı. Hadi. Hadi. Şey zamanı. Şimdi daha taze ot kartlaşmamış. O yüzden böyle Mayıs dediğimiz şeyi yapıyorlar değerli dostlar. Oysa ki dışkısını yapıyorlar. Hadi. Otlar kartlaştı mı normale dönerler. Günaydın Kobe abi, ne yapıyorsun? Hadi. Ya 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 ya. Ya ya. Oğlum sen bağlı değil miydin? Bağlı değil miydi bu? Oradan duvarın üstüne bakıyordu, ben de bağlı sandım. Ya! Ha şöyle. Hayvanları yol çileyim. Arkada da var biraz. Hadi. Hadi. E, aferin oğluma benim. Aferin Bozo. Diğerler de geliyor. Şimdi diğer iki, iki, iki köpeği de sizlere göstereceğim, diğer köpekleri. Ondan sonra Ya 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 bozuk. Bakın bozuk Tosun arkasında, Tosun geride kalıyor. Ya.
Ya baktım, kontrol ettim.
<laughs> Aferin size.
Kenarları
Aferin. Aferin.
Bir şey olmaz, gözümün önünde ayırmam onu.
Şöyle. Aferin. Bozo. Koyalım sepette gelsinler ya. <laughs> Hadi. Aferin oğluma. Bakın hadi. Şöyle. Dediğim gibi değerli dostlar bak. Yine oğlum bak, bulaşmayın birbirinize. Bulaşmayın. Yine sinsi sinsi yanaşıyorsun. <laughs> Bak o sana değmiyor. Enişte. Bu değmiyor.
O ona değmiyor ama o da gidiyor ona gider yapıyor.
Gider yapıyorsa daha iyice oturacak yerine. <laughs> Aferin diyorsunuz. Yamyamlar bunlar. Ben şu diğerleri de getireyim. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir vlog sizlere göstermek istedik. Ama onu da köpekleri göstereyim dedim. Belki tanımayan arkadaşlar varsa. Leylo! Ne yapıyorsun kızım burada? Oh. <laughs> Oha. Azi sen ne yapıyorsun burada? Ha? Ha? İnşallah yoktur abi. Şunu da götüreyim. Evet değerli dostlar. Hoşça kalın. Rahat durun. Yamyamlar. Hoşça kalın diyoruz değerli. Böyle kısa bir vlog. Birkaç gün sonra yine tekrar çoban hayatımız. Hadi kızım. Hadi nasıl gel buraya. Hayır. Hayır. Bozuk. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Leo. Gel. Evet, görüşmek üzere diyoruz. Nereye oğlum? Nereye koşuyorsunuz siz? Gidip köprü. Ya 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 ya. Ha. Bozuk gel buraya. Bozuk. Gel. Ha, bunlar tam yam yam ya. Leo. Ya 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 ya. Ya. Aşağıda bir şey gördüler ya. Bizim köpeği köpeği boğarlar. Komşuların köpeği geldi. Yani yan köylerdekileri affetmezler bunlar. Dediğim gibi yam yam gibiler yavrular. Bozok da öyle. Evet arkadaşlar, hoşça kalın diyorum. Yüreğinizde her daim umut olsun. Yakında birkaç gün sonra dağda görüşürüz tekrar çoban hayatında. Hadi oğlum, hadi hadi. Evet, aşağıda aşağıda bir şeyler var. Koşacağız şimdi. Hadi oğlum, hadi hadi gel gel gel. Hadi Bozo, aferin oğlum, aferin. Aferin, hadi. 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 Ha.
Arkadaşlar bir şey geldi, köpekler saldırıyor. Hayır hayır. Bozo bırak, Bozo bırak, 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 Bozo, Bozok. Bırak. Paramparça ediyorlar kurdu. Bırakın oğlum, bırakın, bırakın, bırakın. Bırakın lan buraya, bırakın. Bırakın.